babamın öldüğü yaşlıyım. Bugün benim doğum günüm. Başka soruyu kabul etmiyorum. <laughs> Bildiğim tek cevap var. Yaşasın diyorum kendime. <laughs> Bizim için beste yaptınız. Çok teşekkür ederim. <laughs> evet sözler bana ait. Ve mimarımla geldim tabii. Seçil, e, sevgili arkadaşım, dostum, doktorumuz, canımız, estetik her şey ses kulak her anlamda bütün e, her şeyime ona danışıyorum gerçekten hayatıma gireli bir buçuk yıl oldu. Evet. İyi ki girdin gerçekten. Evet. Bir buçuk yıldır herkes beni konuşuyor. <laughs> Canlı yayında bir estetik. Evet, genelde herkes evet. saklı çünkü yine estetik olmadım. Genelde herkes mevcut çok ben... dürüst o yüzden. <laughs> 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 Seda Hanım bir de siz galiba sosyal medyada paylaşıyorsunuz. Ya biz yakalandık. Taraftan, taraftan şey. <laughs> evet. Yani gerçekler zaten ortada. Yer çekimi kanunu var. Ee, bir de yani bu, bu işte başa çıkabilen insanlar da var. Ee, bizim mesleğimizde de var Mesela Ajda Hanım her zaman hayranım kendisine Size de övgüler yağdı Evet evet ben inanılmaz güzel bir doğum günü geçiriyorum Hem Ajda Hanım'ın söyledikleri Hem Bülent Hanım'ın söyledikleri O yüzden de herkese çok teşekkür ediyorum Her ikisine de çok teşekkür ediyorum Bize destek olan herkese de teşekkür ediyorum Gündemi saçma konularla <laughs> meşgul ediyoruz ama e, Ben eğleniyorum yani bir taraftan Bir sıkıntı yok e, seçiciğim sen anlat birazcık ya <laughs> <Ne anlıyorsun? gülüyor> zaten Fransız karşılaşım <olsun>. <laughs> olabilir evet, evet. gerçekten. gençliğe doymuyorsunuz gençleşmeye aynı Ya şimdi e aslında benim anlatmama gerek yok çünkü her şey ortada. Yani e yaş aslında e, alıyoruz ama almayı da engelleyebiliyoruz. Aslında benim amacım şu yaş aldıkça gençliğimize geri dönmek geri, geri dönebilmek ve ben de bunu başardığımıza inanıyorum. Aslında her şey ve hiçbir şey söylememe gerek yok. Kendisi zaten bunu ispatı. yani yapmak istediğimiz şey insanlara biraz olsun enerji verebilmek, şu sıkıntılı ortamda biraz olsun evet. mutlu edebilmek, bir destek olabilmek, onların da bir hayatına dokunabilmek beni çok mutlu ediyor. Başka hiçbir şeyin de aslında bir anlamı da yok. Yani insanlar mutlu olduktan sonra. Sonra her şey çok güzel. Evet, bugün Adanım, değil, size neler hissettirdi peki bu? Hmm. Ee, yani ben zaten enerjim çok ıı, iyi. Genç, çok genç hissediyorum her zaman kendimi. Hiçbir zaman yorgun hissetmiyorum. Ya da böyle yaş aldıkça ağırlaşmak gibi bir şey olmuyor. Tam tersi daha da hafifliyorum. <laughs> ee, tabii ki bu takviye, bu destek teknik olarak böyle şeyler yapabilmek için yani bu çok büyük bir şans bizim için. Eskiden yoktu böyle şeyler. Evet. Ameliyat oluyordu herkes yüzünü gerdiriyordu falan böyle mimiksiz bir surat oluyordu falan ama şu an çıkan teknikler çok iyi ama tabii her şeyden önce hocamız çok iyi gerçekten evet, yani çok biliyorsunuz sen. doktor var doktor var <laughs> şarkıcı var şarkıcıcık var <laughs> Allah kostüm var kostümcük var. <laughs> Yorum <laughs> Yarın var Var yani var. Cık cık cık. Doğum gününüz kutlu olsun. <laughs> Çok 25 teşekkür ederim. Ay sağ evet. ol hayatım. Evet aynen. Yani biz yaş almıyoruz. 30'dan üzeri yok bizim için. Aynen <laughs> Sürpriz bir doğum günü müydü? Kim organize etti? Aslında tabii ki Covid'den ötürü bir şey yapmak istemedim ama arkadaşlarım eve gelip pasta falan gibi sürprizler yapacaklardı. O yüzden işi buraya çevirdik. En yakınlarım, ailem burada zaten. En yakın dostlarım. Oğlum, Polat, sevgilim. Herkes burada. burada. Bütün sevdiklerim var. iyiler iyiler. Gayet memnunlar. Siz neler yapıyorsunuz peki? Neler Biz söylediniz? de yeni bir şarkı yaptılar bana doğum günü hediyesi. Şu an ben eve gidip onu hemen kaydetmenin peşindeyim aslında. <gülüyor> <gülüyor> yeni bir şarkı geldi doğum günüme özel. Kimden hediye peki onu? Ee, yani Öyle dün gece yapıldı. Mi? Mişa'yla evet, Berksan birlikte yaptılar bugün dönünce buradan sonra şarkıyı kaydedeceğim. Bakalım neler olacak. En güzel oldu Aynen öyle oldu vallahi. Bütün yani hediye artık umurumda değil benim zaten bu saatten sonra da insanlar, arkadaşlarım, dostlarım yanımda olduğu müddetçe dünyanın en güzel şeyi. O yüzden de beni yalnız bırakmadılar. Hepsi buradalar. Teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Öpüyorum ve gidiyorum. <laughs> Biz de çok